Varis nedir biliyor musunuz? Bir ağaç düşünün.
Evet.
Sizin ciltte gördüğünüz o ağacın yalnızca en uç noktalarıdır, yapraklarıdır, dallarıdır. Aslında varisin kökeni aşağıdadır. Ta diptedir. Bir estetisyen o dıştaki damarlara lazer yapabilir. Ama eğer ağacın kökünde bir problem varsa, bu kökten tedavi edilmesi gerekiyorsa bir estetisyen bunu yapamaz. Ama bir kalp damar cerrahı önce alır ultrasonu eline, kaçak olan noktayı bulur. Önce kaçağı, olay nereden geliyor, nedir, problem nedir? Bunu düzeltir. Ha, ondan sonra geri kalanları gene tedavi edebilir. Yani biz şu anda hep halkın arasında şöyle bir düşünce var. Ben varis ameliyatı oldum, tekrarladı. Yok böyle bir şey. Yok böyle bir şey. Yani eğer siz kökünden bu işi çözerseniz, alttaki problemi düzeltirseniz tekrarlamıyor. Ben on beş on altı yıl önce başladım bu işlere. Tekrarlayıp gelen hasta sayısı çok çok az. Neden? Çünkü olayın köküne iniyorsunuz. Burada da aynı şey söz konusu. Bunun eğitimini almış bir kalp damar cerrahı bir ciltte olan kılcal damar varsa önce bir ultrason yapacaktır. Kaçak var mı, yok mu, varsa nereden geliyor deyip önce onu düzeltecektir. Ha ondan sonra kalanı düzeltecektir. Ama bunu bir estetisyen yapamaz Esra Hanım, olmaz yani. Eksik ve yanlış tedavi olur.